Bu bölümümüzde Inventor sitesinde yapay zeka destekli ilk çalışmamızı yapacağız. İnternet sitemize giriş yaptığımız zaman burada birçok ders bulunmakta. Bu derslerin hepsini ben sizlere tek tek anlatacağım. Bu bölümde görüntü sınıflandırma dersimizi yapacağız. Yukarıda adres çubuğunda siteyi zaten görüyorsunuz. Inventor'un kendi sitesine girdikten sonra eğitimciler kısmında yapay zeka bölümü var. Buraya tıkladığınızda zaten buraya ulaşırsınız. Sitemize giriş yaptıktan sonra görüntü sınıflandırma bölümüne tıklıyoruz. Site İngilizce olduğu için isterseniz Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Ben Chrome'dan girdiğim için burada İngilizce ve Türkçe bölüm var. Hemen Türkçe yapıyorum. Yalnız telefonunuzun ya da tabletinizin bu uygulamaları desteklemesi gerekiyor. Sayfamızın burasına not olarak görüyorsunuz zaten. Bir önceki videomda zaten bundan bahsetmiştim. İsterseniz o videoyu izleyerek de detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi bu dersimizi yapmamız için sayfanın en altına geliyoruz. Burada kenar çubuğu öğreticisi bölümü var. Dikkat ederseniz burada bir adres yazmış. Zaten Inventor sitesinde mobil uygulamalar yapmamız için bu siteye giriş yapmamız gerekiyor. Eğer üye değilseniz öncelikle üye olmanız gerekiyor. Şimdi kenar çubuğu öğreticisine tıklıyorum. Hemen siteye bağlandı. Gmail hesabınız varsa hemen hızlı bir şekilde zaten giriş yapabiliyorsunuz. Benim Gmail hesabım olduğu için buradan şifremi yazarak giriş yapacağım. Mobil uygulama yapma bölümümüze geldik. Burada görmüş olduğunuz gibi birçok projem var. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada projemizin ismi geldi ve projemiz otomatik olarak açıldı. Biraz beklemek gerekiyor. Sol tarafta görmüş olduğunuz gibi bir tane pencere karşımıza geldi. Normalde çalışma yaparken bu pencere yoktur. Burada uygulamanın nasıl yapıldığını bize tek tek gösterecek. Biz de buradan bakarak uygulamamızı rahat bir şekilde yapabiliriz. Yalnız programı kullanmayı iyi bilmek lazım. Bu sayede orada söylenenleri rahat bir şekilde anlayabilir ve kullanabilirsiniz. Bir önceki sayfamıza tekrar gelelim. Dikkat ederseniz kenar çubuğu öğretisi bölümünü tıklamıştık. O sayfa karşımıza gelmişti. Bizim yapmak istediğimiz şimdi görüntü sınıflandırma çalışmasıdır. Bu çalışmayı şimdi kenar çubuğu öğreticisi bize tek tek anlatacak. Burada bazı bilgiler vermiş, video vermiş. Orayı izlemeye gerek yok. İkinci bölümde de bağlantının nasıl yapıldığından bahsediyor. Oraya da geçelim. Üçüncü kısımda çalışmamızın nasıl yapılacağı bize öğretilmeye çalışılıyor. Bakın burada ileri butonu var. Eğer İngilizceniz varsa buradan okuyarak çalışmayı tek tek yapabilirsiniz. Bu çalışmayı AI2 sitesinden yapamıyorsunuz. Çünkü alt tarafta bir uzantı bölüm var. Bu uzantı olmadığı zaman yapay zeka ile nesneleri tanıyamıyoruz. O yüzden bu uzantı gerekli. Bu uzantıyla çalışmanın açılması için de bir önceki sayfamızda bulunan kenar çubuğu öğreticisiyle açabiliyoruz. O yüzden ben de buradan giriş yapmak istedim. Tekrar çalışmamıza gelelim. Çalışmamızın birinci basamağında öncelikle bu şekilde sayfayı düzenlememiz isteniyor. Peki burada neler yapmış? Bakın burada sağ tarafta ekran 1 diyor. Ekran 1'in altında bölümler var.
Öncelikle şu kısma baktığım zaman bir yazı var. Text yazısı yazmış. Burada aynı zamanda nesnelerimizin ne olduğunu yazdıracağız. Tabi uzantımız İngilizce olduğu için buradaki yazıların hepsi İngilizce çıkacak. Alt tarafta bir bölüm daha var. Yazı yazdırma bölümü. Orası şu an boş. Hiçbir şekilde kullanmayacağız. Yazıyla buradaki kısmın arasında boşluk bırakmak için kullanılmış. Daha sonra WebVR var. Yani kameramıza bağlanacağız ve buradan kameramızın çektiği görüntüleri göreceğiz. Daha sonra da burada bir bölüm var. İçi gizleniyor. Bu butonların yan yana çıkması için kullanılmış bir yer. Ve bunun içine iki tane buton yerleştirilmiş ve o yüzden de yan yana çıkmış. Burada layout kısmına girdiğimiz zaman zaten burada butonları, nesneleri nasıl dizeceğinizi gösteriyor. O yüzden bu şekilde bölüm alınmış ve içine iki tane buton yerleştirilmiş. Sol tarafta bulunan butona bastığımız zaman WebVR'de görünen görüntü hemen tespit edilecek ve daha sonra yukarıda yazı olarak karşımıza gelecek. Diğer butonumuz ise kameranın görüntüsünü ayarlıyor. Selfie modunda veya karşı tarafı görecek şekilde yön değiştiriyor. Alt tarafta bulunan eklentimiz ise yapay zekanın uzantısı. Buradan yüklenmesi gerekiyor. O zaten çalışmamız dışında hazır olarak bize verilmiş. Birinci basamağı bitirdik. İleri diyoruz. İkinci basamağı da anlattık. Buradaki menülerin ne olduğundan ileri diyoruz. Üçüncü olarak burada bloklar kısmına girmemiz isteniyor. Dördüncü basamağa geçiyoruz. Burada bazı kodlamaların yapılması isteniyor. Küçük olarak videolarımız var. Bunlara tıkladığımız zaman büyük bir şekilde görünüyor ve ne yapmanız gerektiğini burada size söylüyor. Bunları sırasıyla tek tek uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda burada yazılarımız var. Bu yazıları da okuyarak neler yapacağınızı anlayabilirsiniz. Ben şimdi burada yazılanları hızlı bir şekilde size anlatmaya çalışacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi iki tane blok karşımıza geldi. Burada error mesaj demiş. Yani uygulamamız hata verdiğinde kullanıcıya bazı yazılar gösteriyor. Biz yapay zeka bölümünü kullandığımız için burada içerisinde zaten hata mesajları mevcut. Bunlardan herhangi biri çıktığında otomatik olarak buradaki hata mesajları kullanıcıya gözükecektir. O yüzden burada bir şey dokunmanıza gerek yok. Sadece şu kırmızı olan yerleri Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Veya burada error diyor. Buraya da hata şeklinde değiştirebilirsiniz. Böylece kullanıcılar Türkçe olarak uygulamanızda yazılar görecektir. Hata mesajlarını bu şekilde görecektir. Öncelikle kameramızın yönünü değiştirmek için butonumuz vardı. Oraya gelelim. Bu butona tıklandığı zaman görüntümüz yer değiştirsin. Biraz daha kodları büyütelim. Bunun için yine uygulamamıza giriyoruz. Yapay zeka uygulamamıza. Buradan kameramızın yön değiştirmesini istiyoruz. Böylece selfie moduna geçecek veyahut da karşıyı gösterecek. Uygulamamıza tekrar giriyoruz. Burada sınıfımızın hazır olduğunu ifade eden bir tane blok var. Sınıfımız hazır olduğunda diğer butonumuzun aktif olmasını istiyoruz. Aşağıda şu şekilde bir kodumuz var. Bunu yerleştiriyoruz.
Daha sonra da mantıktan true yapıyoruz ve aktif duruma geliyor. Yani tekrar diğer tarafa geçelim. Burada dikkat ederseniz iki tane butonumuz var. Yukarıdaki butonun özelliği kapalı. Buradaki butonun özelliği açık. Yani bu buton tıklanabiliyor. Bu buton da tıklanamıyor. Ne zaman bu tıklanabilir hale getiriyoruz? Sınıfımız yüklendiği zaman, bütün sınıflar yüklendiği zaman, uzantımız yüklendiği zaman bu aktif duruma geçecek. O yüzden biz de burada ne yapıyoruz? Sınıf hazır olduğunda butonumuzun özelliklerinin aktif hale geçmesini istiyoruz. Daha sonra da burada bağlantı yazımız vardı. Bağlantı yazımızın da hazır olduğunu belirten bir yazı yazdırmamız gerekiyor. Aynı yerde. Orası da şu kısımdaydı. Buradan yazı kısmını seçeceğiz. Text bölümünü seçiyoruz. Daha sonra da içine yazı yazdırıyoruz. Ve uygulama hazır diyoruz. Böylece uygulamayı kullanan kişiler sınıf hazır olduğu zaman uygulama hazır şeklinde yukarıda yazı görecek ve buton da aktif duruma gelecektir. Şimdi butonumuz aktif. O zaman kameramızda gösterdiğimiz görüntüyü butona bastığımız zaman ne olduğunu göstermemiz gerekiyor, anlamamız gerekiyor. Bunun için de butona tıklama kodunu alacağız. Yine buradaki butonumuza giriyoruz. Tıklama kodumuzu alıyoruz. Daha sonra da uygulamamızın içine giriyoruz. Video olarak çektiğimiz için buradan video kısmını alıp buraya ekliyoruz. Tekrar diğer tarafa geçelim. Bakın burada uygulamamızın içinde video modu var. Burası videosu olması gerekiyor. Eğer resim olursa burada resim kodunu almanız gerekiyor. Şurada. Tabi bunun içine de resimlerinizi yüklemeniz gerekiyor. Buradan resim seçmek gerekiyor. Onu da ilerleyen derslerimizde göreceğiz zaten. Video ile çalıştığımız için buradaki videodan bilgileri alıyoruz. Videodan bilgileri aldıktan sonra da tekrar uzantımıza girelim. Buradan şu bloğumuzu alıyoruz. Sınıfımız varsa ne olduğunu bu blok sayesinde bulacağız. Şu an görüntümüz bunun içine girmiş durumda. Kameradan çektiğimiz görüntü artık burada şu şekilde bu bloğun içine yerleşmiş durumda. Şimdi bunu ekrana yazdıracağız. Yine aynı ekranımıza şuradaki bölüme yazdıracağız. Biraz önce yazdırdığımız gibi, yani şu kısım uygulama hazırdı. Buradakini seçiyoruz. Bu uygulama hazır kısmını silebiliriz. Daha sonra şurayı ekliyoruz. Böylece uygulamanın ne olduğu burada yazı olarak karşımıza gelecek. Yani yine şuradaki kısımda resmini gösterdiğimiz nesnenin ismi yazacak. Yalnız burada birden fazla gösteriyor. Biz ilkini almamız gerekiyor. En iyi seçeneği. Bunun için de listeden yararlanacağız. Liste bölümüne girdikten sonra indeks olanı seçiyoruz. Sonra bütün değerleri buradan çekiyoruz. Listenin içine aktarıyoruz. Diyelim 10 tane değer var. Hepsi buraya yazılacaktır. Biz birinci değeri almak istiyoruz. İndeks kısmı 1 olacak. O yüzden matematik bloklarından Sıfırı alıyoruz ve 1 yazıyoruz buraya. Böylece listedeki ilk sıradaki değeri alacaktır. En tutarlı değeri alacaktır diyebiliriz. İsterseniz ilk 3 değeri de yazdırabilirsiniz. O da size ait tabii ki. İsterseniz sol taraftan buradan ileri yaparak da bu çalışmaların aynısını zaten görebilirsiniz. Bu basamakları teker teker uygulayabilirsiniz. Bakın en sonunda da hata kodlarından bahsetmiş. Daha sonra uygulamayı nasıl çalıştıracağınızdan bahsetmiş. Bu uygulamayı çalıştırmanız için telefonunuza Google Play'den Inventor'ın uygulamasını bulup indirmeniz gerekiyor. Bu sayede rahat bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Şimdi cep telefonumuza bağlantıya geçeceğiz. Bağlan bölümünden online bağlantı bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Daha sonra da cep telefonumuzdan uygulamayı açıyoruz ve kare kodu tanıtıyoruz. Evet, cep telefonuma bağlandım. MIT AI2 şeklinde bir tane uygulama var. O uygulamaya basıyorum. Daha sonra QR kodu tarama bölümü var. Mavi renk. Oraya tıklıyorum. Kare kodu tanıttık. Evet, şu an bekleniyor. Ve uygulama hazır dedi görmüş olduğunuz gibi. Cep telefonum kamerasından da kalemi görüntülüyorum. Eğer sağ taraftakini tıklarsanız kameranın yönünü değiştirecektir. Basıyorum ve üst tarafı gösteriyor şu an. Tekrar basıyorum. Böylece görüntüyü istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Sol tarafta ise nesnemizin sınıfını gösterecek bize. Sol taraftaki butona basıyorum. Evet, yukarıda yazımız pen şeklinde çıktı. Yani kalem olduğunu bize söylemiş oldu. Yanında da sayı olarak olasılığının yüzde kaç olduğunu bize bildiriyor. Şimdi tekrar uygulamamıza geri dönelim. Evet, çalışmamıza geri döndük. Dikkat ederseniz orada pen şeklinde bir yazı yazdı. Otomatik olarak kendiliğinden nesneyi tanıdı. Bu da burada bulunan uzantı sayesinde oldu. Tekrar diğer sayfaya gelelim. Burada eklenti hazır zaten yüklüydü. Inventor tarafından yapılmış aslında yapay zeka eklentisi diyebiliriz. Bu sayede birçok nesne otomatik olarak tanınıyor. Ama cevap İngilizce olarak karşımıza geliyor. Zaten bizim amacımız da buradaki çalışmayı yapmaktı. Sizler de hazır bir şekilde bu çalışmayı kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde farklı çalışmalar da mevcut. Onu da zaten bahsetmiştim. Bu çalışmaları da ilerleyen derslerimizde yapacağız. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.